dostlarım. buyum ben popitlerimin hamısını göstereceğim. Ama aldıklarımı. Böyle. İndi götürür. Birincisi belədir. Belə bir anahtarlık. Burada yaygın ki görünür. Bunun üstünde ağacık şekli var ama burada yoktu. Ettiğinden de bu arada. Fatih'in e, Fatih. Fatih ki böyle üstünde bir nazar var ama burasında da yoktu. Ama yumuşak basılacak. Sonra bir simple dimple var. <laughs> ha postan payız. Aklınca simple dimple bat, Simple dimple attım. Sonra impostor kim popitin var. Impostor kim yok aslında. Sonra Böyle bir popitim var. Bu, bununla ben buz eliyeceğim. Buz popiti. Çikolata istiyorum. Ama elmiş şeyimiz yoktu. Çikolatamız. Bir de ıı, dersimiz yoktu. Aslında o almak istiyorum ama onu sonra dondurmak var. Buz dolabımızda çok o şeyler var diye. Şöyle yanına. Marajmaz al. Bunlar var diye koyamıyorum.

Bittim. Sonra bu da ben ilk altın yaptık. Sağ olun dostlarım. Bye bye. Sizi seviyorum. <laughs>